Daha yorulmadın mı? Boynu bükük ağlarken ıssız köşelerde, sel gibi coştun, daha durulmadın mı? Bir güzel peşinde koştururken sen, dizlerin tutmaz olmuş, yorulmadın mı? Vefa görmekte ne bu inadın? O taş yürekleri nazik mi sandın? Kırıldığı halde kolun kanadın, yine merhametsiz yâre kırılmadın mı? Sen böyle inlerken hasta yaralı, sevgilin olmuyor asla aralı. Avlamak isterken sen o yâri, o deli gönlün daha yorulmadı mı? Ne söyledim, ne yazdım bilemiyorum. Sevgi bana uzak kaldı, gidemiyorum. Ağzım dilim yaralıdır, gidemiyorum. Şahinim, hep ağlıyorsun, yorulmadın mı?